Müzik başlar, neşeli ve biraz gizemli. Merhaba kedi köleleri, pardon, kedi ebeveynleri. Hepimiz o anı yaşamışızdır. Koltukta huzur içinde otururken o pofuduk imparator yanınıza gelir. Mırlayarak kendini sevdirir. Siz de tam işte beni seviyor diye düşünürken onu kucağınıza alıp sıkıca sarılırsınız. Ve bir anda o mırlayan melek yerini ninja gibi kaçmaya çalışan bir tüy yumağına bırakır. Hiç merak ettiniz mi? Neden sevginizi gösterdiğinizde bazen size sanki en büyük düşmanıymışsınız gibi davranıyor? Yoksa kediniz bozuldu mu? Ya da daha kötüsü sizi gizlice sevmiyor mu? Korkmayın. Bugün kedinizi sevmenin yanlış yollarını, yani onu rahatsız eden 7 büyük sevgi gösterisini ortaya çıkaracağız. Hazırsanız bu tüylü gizem perdesini aralayalım. Başlamadan önce yorumlara o minik despotunuzun adını yazın da bir yoklama alalım. Şimdi konunun derinine inmeden önce şunu bir kabul edelim. Kediler köpekler gibi değildir. Onlar binlerce yıl boyunca tek başına avlanan, kendi kurallarını koyan minik yırtıcılardır. Onların DNA'sında lütfen beni boğarcasına sev diye bir kod yok. Aksine tetikte ol, her an bir tehlike çıkabilir ve kontrol bende olmalı kodu var. Evrimleri boyunca yalnız avcılar olarak geliştiklerinden fiziksel temas onlar için genellikle ya bir kavga başlangıcı ya da üreme amaçlıdır. Bizim gibi sosyal primatlar için sarılmak ne kadar normal ve rahatlatıcıysa bir kedi için aniden yakalanıp hareket özgürlüğünün kısıtlanması içgüdüsel olarak tehlike, yem oluyorum alarmını çalıştırır. Yani sizin o masum sevgi gösteriniz onun minik beyninde dev bir kartal tarafından yakalanmakla eşdeğer bir paniğe yol açabilir. İşte bu yüzden onların dilini öğrenmek zorundayız, yoksa sonsuza dek yanlış anlaşılmaya mahkumuz. Gelelim ilk büyük hatamıza. Zorla sevmek ve sikiştirmek. Evet, biliyorum, o kadar yumuşak, o kadar tatlı ki insan onu alıp bir hamur gibi yoğurmak, sıkıca sarılmak istiyor. Özellikle de uyurken o masum yüzünü gördüğünüzde içinizdeki sevgi pıtırcığı kontrolü ele alıyor. Ama durun. Kediniz kendi isteğiyle size sürtünmediği veya kucağınıza oturmadığı sürece onu aniden yakalayıp sarmalamak onun için bir sevgi gösterisi değil, bir kaçırılma senaryosudur. Kedi mantığı şöyle çalışır. Ben istemeden bana dokunuluyorsa bu bir saldırıdır. Kontrolü kaybetmekten nefret ederler. Onu kollarınızın arasında hapsettiğinizde kendini kapana kısılmış bir av gibi hisseder ve tek düşündüğü şey pençelerini ve dişlerini kullanarak o kapandan nasıl kurtulacağıdır. Sizin "ama ben seni seviyorum" fısıltılarınız onun kulaklarında "seni şimdi yiyeceğim" gibi çınlayabilir.
Bu yüzden sevginizin karşılığını bir tırmıkla almak istemiyorsanız bırakın ilk adımı o atsın. Sabırlı olun. O size ne zaman ve nasıl sevilmek istediğini zaten gösterecektir. İkinci ölümcül sevgi hatası. Gözlerini dikip bakmak. İnsanlar arasında birine sevgiyle bakmak, gözlerinin içine dalıp gitmek romantik ve anlamlıdır. Ama kedi dünyasında birine dik dik ve göz kırpmadan bakmak, sana meydan okuyorum, birazdan saldıracağım demektir. Bu, onların avcı doğasından gelen bir içgüdüdür. İki kedi karşılaştığında birbirlerine uzun uzun bakarlarsa, bilin ki o işin sonu kavgadır. Siz salonda oturmuş, o güzel varlığı hayranlıkla izlerken gözlerinizi ona diktiğinizde ona aslında farkında olmadan savaş ilan ediyorsunuz. O ise muhtemelen şöyle düşünüyor: Bu dev, garip yaratık neden bana böyle bakıyor? Bir sonraki hamlesi ne olacak? Kaçmalı mıyım? Savaşmalı mıyım? Bu durum kedinizde ciddi bir stres ve anksiyete yaratır. Onunla göz teması kurmak elbette güzeldir. Ama bunun bir kuralı var. Ona sevgiyle baktığınızı göstermenin doğru yolu gözlerinizi ona dikmek değil, tam tersine yavaşça kırpmaktır. Bu kedi dilinde sana güveniyorum, benden sana zarar gelmez, rahat olabilirsin anlamına gelen bir öpücüktür. Bir dahaki sefere ona bakarken gözlerinizi yavaşça kapatıp açın. Size aynı şekilde karşılık verirse tebrikler, az önce kedinizle ilk anlamlı sohbetinizi gerçekleştirdiniz. Ve işte geldik meşhur üçüncü hataya, göbek okşama tuzağı. Ah, o yumuşacık pofuduk göbek. Kediniz sırt üstü yatmış, o savunmasız göbeğini size doğru sergiliyor. İçinizden bir ses, bu bir davet, o göbeği sevmeliyim diye bağırıyor. Ama durun, o ses bir siren sesi olabilir. Kedilerin göbeği en hassas ve savunmasız bölgeleridir. Hayati organları oradadır. Bir kedinin size göbeğini göstermesi genellikle bir saldırı daveti değil, tam tersine size duyduğu güvenin en üst seviyesidir. Size sana o kadar güveniyorum ki en zayıf noktamı bile sergilemekten çekinmiyorum demektedir. Siz bu güven jestini göbeğine dalarak karşılarsanız o güveni anında yerle bir edersiniz. İçgüdüsel olarak en hassas bölgesine yapılan bu müdahaleyi bir saldırı olarak algılar ve kendini korumak için dört patisiyle birden kollarınıza sarılıp arka ayaklarıyla da meşhur tavşan tekmesini atabilir. Bu sana güvendim, sen ihanet ettin demenin kedi versiyonudur.
Peki ne yapmalı? Göbeği görmezden gelin. Onun yerine başını, yanaklarını veya çenesinin altını okşayın. Bu bölgeler kokularını bırakmayı sevdikleri ve okşanmaktan keyif aldıkları güvenli alanlardır. Dördüncü yaygın hata. Yüksek sesle ve bebek gibi konuşmak. Evet, hepimiz yapıyoruz. O minik suratı gördüğümüzde içimizden bir ses yükseliyor. Kimmiş benim pofuduk oğlum, kimmiş benim minnoş kızım? Sesimiz incelir, tonumuz yükselir ve anlamsız kelimeler ağzımızdan dökülür. Bu bize sevimli gelse de kedilerin hassas kulakları için bu durum tam bir işkence olabilir. Kedilerin işitme duyusu bizden kat kat daha gelişmiştir. Özellikle yüksek frekanslı sesleri çok daha net duyarlar. Bizim sevgiyle çıkardığımız o tiz sesler onlar için rahatsız edici bir gürültüye dönüşebilir. Düşünsenize, birisi size sürekli kulağınızın dibinde tiz bir sesle bağırarak konuşuyor. Ne kadar severseniz sevin, bir süre sonra çıldırırsınız, değil mi? Kediniz de aynısını hissediyor. Onlarla konuşmak harikadır. Hatta araştırmalar kedilerin sahiplerinin ses tonunu tanıdığını ve yumuşak bir konuşmaya pozitif tepki verdiğini gösteriyor. Ama anahtar kelime yumuşak. Onlarla konuşurken sakin, alçak ve nazik bir ses tonu kullanın. Bu onlara güven verir ve sizi bir tehdit olarak değil, huzur verici bir varlık olarak görmelerini sağlar. Unutmayın, kediniz sizin bebeğiniz değil, kendine has bir kişiliği olan, saygı duyulması gereken bir ev arkadaşınızdır. Beşinci hata, özellikle acelemiz varken sıkça yaptığımız bir şey. Onu aniden yerden kaldırmak. Diyelim ki kediniz tam geçeceğiniz yolda uyuyor ya da koltuğun en sevdiğiniz köşesini işgal etmiş. En kolay çözüm ne? Onu hup diye kucaklayıp başka bir yere koymak. Bizim için saniyelik bir eylem, kediniz için ise yer çekiminin aniden ortadan kalktığı, zeminin ayaklarının altından kaydığı bir travma anı. Kediler kontrolün kendilerinde olmasını severler demiştik. Ayaklarının yerden kesilmesi bu kontrol hissini tamamen ortadan kaldırır. Kendilerini havada asılı, savunmasız ve bir sonraki hamlenin ne olacağını bilmez bir halde bulurlar. Bu onların avcı içgüdülerine terstir. Doğada bir hayvanın yerden aniden kaldırılması genellikle daha büyük bir yırtıcı tarafından avlandığı anlamına gelir. Bu yüzden bu eylem onların en ilkel korkularını tetikleyebilir. Eğer kedinizi mutlaka kaldırmanız gerekiyorsa bunu yavaşça ve ona haber vererek yapın. Önce adıyla seslenin, sonra yavaşça yanına yaklaşın ve nazikçe okşayın. Onu kaldırırken bir elinizi göğsünün altından, diğerini de poposunun altından destekleyerek ona güvende olduğu hissini verin. Bu küçük detaylar sevginizin bir travmaya dönüşmesini engelleyecektir.
Altıncı hata, masum gibi görünse de kedinizin sinir sistemini alt üst edebilir. Uyurken onu sevmek veya uyandırmak. O melek gibi uyurken kıvrılmış o minik topa dönüşmüşken dayanamayıp onu okşamak istemeniz çok doğal. Ama kendinize sorun. Birisi sizi en derin uykunuzun ortasında sırf sizi sevdiği için dürtse hoşunuza gider miydi? Muhtemelen hayır. Kediler günün büyük bir kısmını uyuyarak veya dinlenerek geçirirler. Bu uyku onlar için sadece bir keyif değil, aynı zamanda fiziksel ve zihinsel sağlıkları için hayati bir ihtiyaçtır. Uyku sırasında enerji toplar, öğrendiklerini pekiştirir ve büyürler. Onları aniden uyandırmak bu önemli süreci bölmekle kalmaz. Aynı zamanda onları korkutur ve strese sokar. Derin uykudan aniden uyandırılan bir kedi kendini tehdit altında hissedebilir ve savunma amaçlı olarak tırmalayabilir veya ısırabilir. Bu size karşı bir saldırganlık değil, tamamen bir korku refleksidir. Kedinizin size olan sevgisini ve güvenini korumak istiyorsanız onun uyku saatlerine saygı gösterin. Bırakın o pofuduk bataryalarını kendi istediği zaman doldursun. Zaten uyandığında sevgi ve oyun için size gelecektir. Unutmayın, iyi dinlenmiş bir kedi, mutlu bir kedidir. Ve geldik 7. ve son hataya. Bu genellikle hiç aklımıza gelmeyen ama kedileri çileden çıkaran bir durum: yoğun kokular. Parfümler, deodorantlar, kokulu mumlar, oda spreyleri, bizim için güzel ve ferahlatıcı olan bu kokular kedinizin hassas burnu için adeta bir kimyasal saldırı gibidir. Kedilerin koku alma duyusu bizden yaklaşık 14 kat daha güçlüdür. Onlar dünyayı burunlarıyla tanırlar. Çevrelerindeki her şeyi koklayarak bilgi toplar, tehlikeleri sezer ve bölgelerini tanırlar. Sizin sıktığınız o yoğun çiçek kokulu parfüm onun burnuna sanki bir çiçek tarlasının tamamı aynı anda sokulmuş gibi gelebilir. Bu durum sadece rahatsız edici olmakla kalmaz, aynı zamanda onların koku alma duyusunu geçici olarak köreltebilir ve çevrelerindeki diğer önemli kokuları, örneğin maması veya kum kabı, almalarını zorlaştırabilir. Özellikle narenciye, lavanta, nane gibi kokular kedilerin hiç hoşlanmadığı kokulardır. Onu sevmek için eğildiğinizde üzerinizdeki yoğun parfüm kokusu onu sizden uzaklaştırabilir. Kedinizi kucağınıza almadan önce ellerinizi parfümlü bir sabunla yıkadıysanız size sürtünmekten kaçınması bu yüzdendir. Onu sevmenin en güzel yolu kendi doğal kokunuzdur. Bırakın sizi siz olduğunuz için o tanıdık ve güven veren kokunuzla sevsin.
Peki tüm bu yapılmaması gerekenler listesinden sonra akıllardaki o büyük soru, kedimi nasıl seveceğim o zaman? Cevap aslında çok basit. Onun dilini konuşarak. Kediler sevgilerini ve sevilme isteklerini çok net bir şekilde belli ederler. Yeter ki biz o işaretleri okumayı bilelim. Size yavaşça yaklaşıp bacaklarınıza sürtünüyorsa bu merhaba, seni seviyorum ve kokumu sana bırakmak istiyorum demektir. Kuyruğunu dikleştirip ucunu hafifçe titretiyorsa bu onun sizi gördüğüne çok sevindiğinin bir işaretidir. Başını size doğru uzatıp hafifçe tosluyorsa bu en büyük sevgi gösterilerinden biridir. Sizi ailesinin bir parçası olarak gördüğünü ve size güvendiğini gösterir. Kucağınıza gelip mırlamaya ve hamur yoğurma hareketi yapmaya başladıysa tebrikler, kediniz sizi annesi gibi görüyor ve en mutlu, en güvende hissettiği anı sizinle yeniden yaşıyor demektir. İşte bu anlar onu sevmek için en doğru zamanlardır. Onu zorlamak yerine bu davetleri bekleyin. Sevginizi onun kurallarına göre gösterdiğinizde aranızdaki bağın ne kadar güçlendiğini göreceksiniz. Sabır, kedi sevme sanatının anahtarıdır. Zorla sevme konusuna biraz daha derinlemesine dalalım. Bu durumun altında yatan temel psikoloji kedinin kontrol takıntısıdır. Kediler avcı oldukları kadar av da olabilen canlılardır. Doğada kontrolü kaybetmek ölümle eş anlamlı olabilir. Ev ortamında bu tehdit olmasa da içgüdüleri hala aynı şekilde çalışır. Onu kucağınıza aldığınızda ve sıkıca tuttuğunuzda onun için sadece hareket özgürlüğü kısıtlanmaz, aynı zamanda potansiyel kaçış yolları da kapanmış olur. Bu, onun beyninde savaş ya da kaç tepkisini tetikler. Kaçamayacağını anladığı anda ise geriye tek bir seçenek kalır: savaşmak. İşte o anda tırmıklar ve dişler devreye girer. Bu davranışın size karşı kişisel bir düşmanlık olmadığını anlamak çok önemlidir. Bu tamamen hayatta kalma içgüdüsüdür. Onu sevmek isterken aslında en temel korkularından birini tetiklemiş olursunuz. Bunun yerine onaylı sevgi yöntemini deneyin. Elinizi uzatın ve onun size gelmesini bekleyin. Eğer elinize sürtünür veya koklarsa bu devam etmeniz için bir işarettir. Eğer geri çekilir veya kulağını arkaya yatırırsa bu şu an istemiyorum demektir. Bu basit kurala uymak kedinizin size olan güvenini tazeleyecektir. Göz teması meselesini biraz daha açalım.
Kedi dünyasında yavaş göz kırpmanın neden bir sevgi gösterisi olduğunu hiç düşündünüz mü? Cevap yine hayatta kalma içgüdülerinde saklı. Gözlerini kapatmak bir hayvan için en savunmasız anlardan biridir. O saniyeler içinde etrafında olup biteni göremez. Bir kedi sizin yanınızda gözlerini yavaşça kapatıp açıyorsa bu size senin yanında o kadar güvendiğim ki bir anlığına savunmamı düşürmekten çekinmiyorum mesajını verir. Bu nihai bir güven işaretidir. Siz de ona aynı şekilde karşılık verdiğinizde bu güveni onaylamış olursunuz. Aranızda kelimeler olmadan sadece bakışlarla bir anlaşma yapmış olursunuz. Aksine dik ve kesintisiz bakış bir avcının avına odaklandığı andaki bakışıdır. Avını gözden kaçırmamak, bir sonraki hamlesini tahmin etmek için gözünü kırpmadan ona kilitlenir. Siz ne kadar sevgi dolu bakarsanız bakın, kedinizin içgüdüsel beyni bunu bir avcının bakışı olarak yorumlayabilir. Bu yüzden kedinizle iletişim kurarken insan kurallarını bir kenara bırakıp onların zarif ve incelikli iletişim dilini öğrenmeye çalışın. Bu küçük jest ilişkinizde devasa bir fark yaratacaktır. Göbek meselesi kedi davranışları konusundaki en büyük yanlış anlaşılmalardan biridir. Bu konuyu netleştirmek için kedilerin vücut dilindeki diğer güven işaretlerini de anlamak gerekir. Örneğin kediniz yanınızda uykuya dalıyorsa bu da büyük bir güvendir. Uyku savunmasız bir durumdur ve kediniz sizi tehdit olarak görmediği için yanınızda rahatça uyuyabilir. Size poposunu dönerek oturması veya yatması da benzer bir anlam taşır. Bu bizim kültürümüzde kabalık olarak algılanabilir. Ama kedi dünyasında sana arkamı dönecek kadar güveniyorum çünkü beni koruyacağını biliyorum demektir. Göbeğini açmak da işte bu güven zincirinin en üst halkasıdır. Bu bir bak ama dokunma sanat eseri gibidir. Onu okşama isteğinize karşı koyarak onun size sunduğu bu büyük güven jestine saygı göstermiş olursunuz. Bu güveni karşılıksız bırakmadığınızı gördüğünde size daha da çok bağlanacaktır. Unutmayın, kedilerde sevgi dokunmaktan çok güven üzerine kuruludur. Güveni kazandığınızda sevgiyi de kazanmış olursunuz. Yüksek ses ve bebek konuşması konusuna ek olarak kedilerin genel olarak gürültüye olan hassasiyetini de göz önünde bulundurmalıyız. Elektrik süpürgesi, blender, yüksek sesli müzik, hatta ani bir hapşırık bile onlar için oldukça stresli olabilir. Onların dünyası bizim algıladığımızdan çok daha seslidir. Bu yüzden evde sakin ve huzurlu bir ortam yaratmak kedinizin genel mutluluğu için çok önemlidir. Onlarla iletişim kurarken ses tonunuzun yanı sıra genel vücut diliniz de önemlidir. Onlara doğru yavaşça hareket etmek, ani hareketlerden kaçınmak, onlardan daha alçak bir seviyeye inmek, örneğin yere çömelmek sizi daha az tehditkar gösterir.
Yüksekten onlara doğru eğilmek bir avcının yukarıdan saldırmasını anımsatabilir. Sakin bir ses tonu, yavaş hareketler ve saygılı bir mesafe. İşte bunlar kedinizin kalbine giden yolun yapı taşlarıdır. Sevginizi kelimelerle değil, onlara kendilerini güvende hissettiren davranışlarınızla gösterin. En etkili sevgi dili budur. Kediyi aniden kaldırma eyleminin bir başka boyutu da onların rutinlerine olan bağlılığıdır. Kediler alışkanlıklarına son derece sadık canlılardır. Her gün aynı saatte mama yemek, aynı köşede uyumak, aynı saatte oyun oynamak onlara güven ve istikrar hissi verir. Siz onu aniden bulunduğu yerden kaldırıp başka bir yere koyduğunuzda sadece fiziksel olarak değil, aynı zamanda zihinsel olarak da onun düzenini bozmuş olursunuz. O anki aktivitesini, dinlenme, etrafı izleme, uykuya dalma, bölerek onun için önemli olan bir rutini kesintiye uğratırsınız. Bu özellikle yaşlı veya biraz daha endişeli kediler için daha da stresli olabilir. Onların dünyasında öngörülebilirlik mutlulukla eş anlamlıdır. Hayatlarında ne kadar çok şey tahmin edilebilir olursa o kadar rahat hissederler. Bu yüzden onların kişisel alanlarına ve o anki meşguliyetlerine saygı göstermek onlara sevginizi ifade etmenin en temel yollarından biridir. Eğer yerini değiştirmeniz gerekiyorsa bunu bir oyuncakla veya sevdiği bir ödül mamasıyla onu nazikçe başka bir yere yönlendirerek yapmayı deneyin. Bu eylemi olumsuz bir deneyimden olumlu bir deneyime dönüştürecektir. Uyuyan bir kediye saygı göstermek sadece onun dinlenmesine izin vermek anlamına gelmez, aynı zamanda onun rüyalarına da saygı duymaktır. Evet, kediler de rüya görür. Uyurken bıyıklarının seyirdiğini, patilerinin hareket ettiğini veya ağzından minik sesler çıkardığını fark etmişsinizdir. İşte o anlarda muhtemelen bir kuşu kovalıyor, bir oyuncakla oynuyor veya başka kedi maceraları yaşıyorlardır. Bu REM uykusu tıpkı insanlarda olduğu gibi onların zihinsel sağlığı için çok önemlidir. Öğrendiklerini işler, hafızalarını düzenler ve duygusal olarak rahatlarlar. Onu bu önemli zihinsel aktivitenin ortasında uyandırmak bir filmin en heyecanlı yerinde elektriğin kesilmesi gibi bir etki yaratır. Ayrıca kedilerin uyku döngüleri bizden farklıdır. Genellikle kısa süreli şekerlemeler yaparlar ama aynı zamanda derin uykuya da dalarlar. Özellikle derin uykudan aniden uyandırılmak onlar için oldukça sarsıcı olabilir ve günün geri kalanında huysuz ve gergin olmalarına neden olabilir. Bırakın o tatlı rüyalarını tamamlasınlar. Size anlatacak ne çok maceraları birikmiştir kim bilir.
Koku hassasiyeti genellikle en çok göz ardı edilen konudur. Kedinizin dünyası bizim göremediğimiz bir koku haritasıyla kaplıdır. Evdeki her eşya, her köşe sizin ve diğer ev sakinlerinin kokularıyla işaretlenmiştir. Bu koku haritası ona kimin nerede olduğunu, yeni bir şeyin gelip gelmediğini ve en önemlisi buranın güvenli bölge olduğunu söyler. Kediniz size veya mobilyalara sürtündüğünde aslında yanaklarındaki ve vücudundaki koku bezleriyle kendi imzasını atar. Bu, burası benim, burada güvendeyim demektir. Siz eve yoğun bir parfüm kokusuyla geldiğinizde veya odaya bir oda spreyi sıktığınızda bu özenle oluşturulmuş koku haritasını bozmuş olursunuz. Bu, kediniz için sanki birisi gelip evinizin duvarlarına anlamsız grafitiler çizmiş gibi kafa karıştırıcı ve stres vericidir. Özellikle yeni bir kedi sahiplendiyseniz veya eve yeni bir evcil hayvan geldiyse kokusuz temizlik ürünleri ve kişisel bakım ürünleri kullanmak adaptasyon sürecini çok daha kolaylaştıracaktır. Onların dünyasına saygı göstermek, onların dilini anlamaktan geçer ve bu dilin en önemli kelimelerinden biri de kesinlikle kokudur. Tüm bu kuralların bir istisnası olabilir mi? Elbette. Her kedi tıpkı her insan gibi kendine özgü bir karaktere sahiptir. Bazı kediler özellikle yavruluktan itibaren insanlarla çok yakın temas halinde büyümüş olanlar göbeklerinin okşanmasından gerçekten keyif alabilir. Bazıları kucakta taşınmaya bayılabilir veya sizinle bebek gibi konuşmanızdan hoşlanabilir. Burada önemli olan genellemeler üzerinden hareket etmek yerine kendi kedinizin vücut dilini ve tepkilerini dikkatlice gözlemlemektir. Kediniz bir davranışınıza mırlayarak, gevşeyerek veya size daha çok sokularak mı tepki veriyor? O zaman doğru yoldasınız demektir. Yoksa kulaklarını arkaya yatırarak, kuyruğunu hızla sallayarak, gerginleşerek veya uzaklaşarak mı tepki veriyor? O zaman bu, onun bu durumdan hoşlanmadığının açık bir işaretidir. Kediniz sizinle sürekli iletişim halindedir. Mesele sizin bu iletişimi ne kadar dinlediğinizdir. Onu bir birey olarak tanımaya çalıştığınızda ona olan sevginizi en doğru ve en anlamlı şekilde nasıl göstereceğinizi de keşfedeceksiniz. Unutmayın, ilişkinizin kurallarını kitaplar değil, siz ve kediniz birlikte belirlersiniz. Sevgi gösterilerindeki bir diğer ince çizgi de oyun ve sevgi arasındaki farkı bilmektir. Özellikle ellerinizi veya ayaklarınızı oyuncak gibi kullanarak kedinizle oynamak başta eğlenceli görünebilir. Ancak bu, kedinize insan vücudunun bir av ve oyuncak olduğu gibi çok yanlış bir mesaj verir. Yavruyken minik dişleri ve pençeleri zarar vermese de büyüdüğünde bu alışkanlık ciddi tırmalama ve ısırma problemlerine yol açabilir. Sevgi ve oyun zamanlarını net bir şekilde ayırmak önemlidir. Sevgi zamanı sakin okşamalar, nazik konuşmalar ve karşılıklı dinlenme anlarıdır. Oyun zamanı ise olta oyuncaklar, toplar, lazer ışıkları gibi uygun oyuncaklarla onun avcılık içgüdülerini tatmin ettiğiniz aktif zamanlardır. Ellerinizi sadece onu beslemek ve sevmek için kullanın. Bu basit kural ileride yaşanabilecek birçok davranım bozukluğunu önleyecektir. Kedinize olan sevginiz ona doğru alışkanlıkları öğretmeyi de içermelidir. Bu hem onun hem de sizin daha mutlu ve uyumlu bir hayat sürmenizi sağlar. Kedinizin hayır deme şekillerini öğrenmek, en az evet deme şekillerini öğrenmek kadar kritiktir. Bir kedi rahatsız olduğunda bunu birçok farklı şekilde belli eder. Kuyruğun hızlı ve sert bir şekilde iki yana sallanması en belirgin stres işaretlerinden biridir. Kulakların düzleşip başın iki yanına doğru yatması, uçak kulaklar, yaklaşan bir savunma hamlesinin habercisidir. Göz bebeklerinin aniden büyümesi korku veya aşırı uyarılma belirtisidir. Tıslama veya hırlama ise son uyarıdır. Daha fazla yaklaşırsan sonuçlarına katlanırsın. Bu işaretleri gördüğünüzde yapmanız gereken tek bir şey var: Geri çekilmek. Israr etmek durumu daha da kötüleştirecek ve kedinizin size olan güvenini sarsacaktır. Onun sınırlarına saygı duyduğunuzu göstermek yapabileceğiniz en büyük sevgi gösterisidir. Bu ona senin duyguların benim için önemli ve sana kendin olman için alan tanıyorum demektir. Bu saygıyı gördüğünde kendini yanınızda daha güvende hissedecek ve size kendi isteğiyle daha çok yaklaşacaktır. Peki ya kediniz size karşı aşırı talepkar olduğunda ne yapmalı? Sürekli miyavlıyor, sürekli ilgi istiyor ve bir an bile yalnız bırakmıyorsa? Bu durum sevgi gösterilerinin yanlış anlaşılmasının bir başka yüzü olabilir. Bazen biz kedimizin her miyavlamasını bir sevgi veya mama talebi olarak yorumlarız ve hemen karşılık veririz. Bu istemeden de olsa miyavlamanın her istediğini yaptırmanın bir yolu olduğunu öğretir. Kedinizin neden miyavladığını anlamaya çalışın. Canı mı sıkkın? Belki de interaktif bir oyun seansına ihtiyacı vardır. Kumu mu kirli? Kontrol etme zamanı. Yalnız mı hissediyor? Ona sevgi göstermenin zamanı. Ama bu sevgiyi onun talepleriyle değil, sizin belirlediğiniz bir rutinle sunmak daha sağlıklıdır. Örneğin, her akşam belirli bir saatte oyun ve sevgi seansı düzenlemek, ona beklemeyi ve sizin de ihtiyaçlarınız olduğunu öğretir. Karşılıklı saygıya dayalı bir ilişki her iki taraf için de daha dengeli ve mutluluk vericidir. Unutmayın, siz onun hizmetkarı değil, lideri ve arkadaşısınız.
Sonuç olarak kedilerle olan ilişkimizin temelinde yatan sihirli kelime anlayıştır. Onları insanlaştırmaya çalışmak, kendi sevgi dilimizi onlara dayatmak yerine bir adım geri atıp onları kendi türlerinin bir bireyi olarak görmeye çalışmalıyız. Onlar gizemli, bağımsız ama aynı zamanda derin bir sevgi kapasitesine sahip canlılar. Bu sevgiyi kazanmanın yolu onları kontrol etmeye çalışmaktan değil, onlara seçenekler sunmaktan geçer. Kucağınıza gelmek yerine yanınıza kıvrılmayı mı tercih ediyor? Harika. Yoğun bir sevgi seansı yerine sadece aynı odada sizinle birlikte olmaktan mı hoşlanıyor? Bu da bir sevgi gösterisidir. Onların sevgisi bazen bir köpeğinki kadar coşkulu ve açık olmayabilir. Onların sevgisi sessiz bir mırlamada, yavaş bir göz kırpmada, size sürtünen bir yanakta gizlidir. Bu ince ve zarif dili öğrendiğinizde kedinizin size aslında her gün defalarca seni seviyorum dediğini fark edeceksiniz. Ve bu dünyadaki en güzel duygulardan biridir. Onları anlamaya çalıştığınız her an aslında onlara olan sevginizi en doğru şekilde gösterdiğiniz andır. İşte böyle pati severler, artık o pofuduk beynin içinde neler döndüğünü, bizim masum sevgi gösterilerimizin nasıl birer diplomatik krize yol açabildiğini daha iyi biliyorsunuz. Unutmayın, kediniz sizi sevmediği için değil, sadece sizin sevgi dilinizle onun tehlike sözlüğü aynı olduğu için kaçıyor olabilir. Onların dilini öğrendiğimizde o minik tiranlarla aramızdaki bağ, tırmık izleriyle değil, mırıltılarla dolu olur. Onlar bizim evlerimizin sessiz hükümdarları, klavyelerimizin üstündeki en sıcak yastıklar ve en kötü günlerimizde bile yüzümüzü güldüren tüylü antidepresanlar. Bütün o garipliklerine rağmen onları çok seviyoruz, değil mi? Bu video hoşunuza gittiyse o beğen butonuna bir pati atın, kanalımıza abone olun ve bu videoyu kedisini yanlışlıkla boğan bir arkadaşınızla paylaşın. Ve son bir soru, sizin kedinizin size özel, sadece ikinizin anladığı bir sevgi gösterisi var mı? En ilginç cevapları yorumlarda bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.